Ne? Ananı sikeyim. Oha! Özellikle çok iyi rol yapmayı olmamı severim. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim, rol yapmış. Amına koyayım, hiç kimse de çakmadı ya. Nabersiniz kardeşlerim? Ben FANTASTİK Ceo. One Piece mangasının 850. bölümünün live reaction'ına hoş geldiniz. Umuyorum ki mükemmel bölüm olacak. Geçen hafta Can Festivali sebebiyle yeni bölüm çıkmamıştı ve bir haftalık süreç bok gibi geçmişti. Ve sonunda yeni bölüm çıktı. Çok heyecanlıyım şu anda. Acaba neler olacak? Pedro kapışıyordu Baran Tamako'yla. Ondan ne olacak? Big Mom olayı ne olacak? Sanji'ye ne olacak? Eminim bir bölüm olacak. Bundan sonra bir tane daha bölüm gösterip ondan sonraki hafta tekrardan bölüm yokmuş. Her neyse, lafı fazla uzatmadan şu an okumaya geçeceğim. Eğer live reaction'ı izliyorsanız ve bunun ne olduğunu bilmiyorsanız size şimdiden söylüyorum kardeşlerim. Benimle birlikte mangayı indirip bunu Tortuga çeviri ekibinden indirip okuyorum. Onlara da çok teşekkürler ayrıca, çünkü onlar çevirmese hiçbir şekilde okuyamayız. Her neyse, onlardan indirip benimle birlikte mangayı okumaya başlayabilirsiniz. Sayfaları birlikte çevirebiliriz yani. Gayet de eğlenceli olacağını düşünüyorum. Ve şimdi mangaya başlıyorum abi. Hadi bakalım. Bölüm 850 Umut Işığı. Sigara içilir. Smoking area. Smoking area. Ve burada Smoker sigara içiyor. Sigara içme alanıymış. Bir yılan ve Smoker sigara içilen alana şutlanmış. Vay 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 vay. Bu yılan neyin yılanı? Güzel. Kapak resmi çok iyi. Smoker'ı beğendim. Burada kapak resmi de güzel çıkmış. Eiichiro'da bölüm 850 Umut Işığı. Umut Işığı derken neden Umut Işığı? Kaçma planlarım yavaştan ortaya çıkıyor. Hadi bakalım. Şeker şehir. Aa, ciyak. Oha, hayır. Anam hayır. Bir doğa, bu doğaüstü bir yaratık. Choppa Brule'nin aynaların dünyasının içinde. Evet, geldi mi sahne güzel. Burada değiller. Anneciğim. <laughs> Carrot aynadan çıkıyor. Choppa bir adam görüyor. Ya Choppa'nın gözleri böyle dışarı pörtlemiş. Çok güzel bu sahneler. Carrot da şu an Choppa aynalar diyarında geziniyor. Çok iyi. Çığlıklar şehri dolduruyor. Bu arada herkes çığlık atıyor çünkü bir anda herkesin aynasından Carrot'la Choppa çıkıyor. Bu arada harbiden Brule'nin dünyasını her tarafa çıkabiliyormuş. Aynalar bütün şehirdeki aynaları barındırıyor. Güzel. Neredeler bu? Neredeler? Uyan Brule. Kale ne tarafta? Tek tek bütün aynalara bakmamız sonsuza dek sürer. Senin bir fikrin var mı Diesel? Yok. Taşak mı geçiyorsun diyor. <laughs> İyiydi burası. Burası iyiydi. Burası güzel. Bu arada Diesel abi motor gibi bir şey ve canlı. Broly ile fiziksel olarak temas halinde olduğumuz sürece ayna dünyası ve gerçek dünya arasında istediğimiz gibi dolaşabiliriz. Luffy ve Nami kaleye gideceklerini söylemişlerdi. Acaba Sanji ile buluşmuşlar mıdır?
Bu aradaki Choppa konuşuyor. Choppa yeni formaya geçmiş, güzel. Ve aynaların dünyasının içindeler şu anda. Bu yerdeki aynalar tüm Kek Adası'ndaki bütün aynalara bağlantılı. Teorik olarak kalenin içinde bir ayna olması lazım. Uyan Bruli diyor. Bruli şu anda halen baygın vaziyette çünkü. Sanji'nin misafir odası ve sonunda Sanji'yi görebildik. Güzel. Ah lanet olsun. Çok kaba bir bento hazırlamışım. Puding böyle şeyleri yemeyeceği çok açık. Aklımdan ne geçiyor benim? Yiyecek kutusu. Yiyecek kutusunda resmen puding hariç herkes yiyebileceği şeyler koymuş. Ve Sanji'nin koydukları önemli. Bunu incelemede bahsedeceğim aslında. Et koymuş. Sandviç koymuş. Salatalık bir şey koymuş. Hamburger koymuş abi. Orada balık koymuş. Yani bu resmen arada ne var oradaki? İyice incelemem lazım abi. İyice incelemem lazım bu noktayı. Orada ne var tam olarak yemeklerde? Çünkü önemli bu yemekler, yiyecek kutusu bence. Şu anda görüntüğü kadarıyla bayağı çeşit var. Ve sanki Luffy bu şey, Sanji bunu Luffy için falan hazırlıyor gibi gözüküyor. Çünkü et var, Luffy'nin sevdiği et yanından var. Robin'in sevdiği sandviç ekmeğimsi şey var. Kendinin sevdiği pasta, deniz salatası tarzı bir şey var. Bildiğim bunu Sanji puding için hazırlamıyor. Olaylar ortaya çıktı yavaştan. Neyse kalanları ben diyelim, bu kadar şeyi yiyemem. Bu da senin Sanji. Evet lütfen, ha şaka yapıyorum. İyi misiniz? Nasıl yürüyüşe çıkıyoruz? Çıkıyorsunuz. Sanırım evet, bu dünyadaki tek umut kışımdan birazcık iyileştirici güç almaya gidiyorum diyor. Ve Sanji pudingin yanına gidiyor. Abi bir önceki bölümde Reiju'ya ne oldu bu arada? Reiju'yu unuttuk. Her neyse bakalım ortaya çıkacak bölümde eminim. Mahkum kütüphanesi. Kes şunu Luffy, hakkında ne geçiyor senin, anlamsız bir şey ama. Kes şunu, devam edersen kolların kopacak. Aa, kanar amacım da zaten. Luffy ne yapıyorsun lan sen? Luffy ne yapıyorsun abi sen? O ne? Yeni form mu lan bu yoksa? Harbiden bu ne böyle? Çok garip bir şey oldu şu anda. Luffy etrafını dönmüş lastiklerle. Oha Luffy ne yapıyorsun abi? Ne? Buradan çıkmanın başka bir yolu var mı? Böyle bir yerde ölmektense iki kolumdan da vazgeçerim diyor. <gasps> Ananız. Oğlum Luffy kollarını kaybedecek lan herhalde. Evet. Abi böyle bir şey olmaz. Saçmalık bu ya. Hayır hayır, böyle bir şey olacağını ben düşünmüyorum. Hayır abi. Burada mal gibi oturmuş birilerinin bizi kurtarmasını gelmesini bekliyoruz. Ancak biz daha ne olduğunu anlamadan her şey sona erecek. İş bittiği zaman koca ana bizi öldürecek. Seni bilmem ama ben sonumun böyle bir yerde gelmesini istemem. Sen de kollarını kopar Nami. Bunu asla yapmam diyor Nami de. O zaman ben kurtulduktan sonra senin için bir şeyler düşünürüm. Sen sakince otur. Senin kollarını koparmanı izlemek istemiyorum. Kes şunu artık, şikayet etme. Ben böyle bir yerde ölecek biri değilim diyor Luffy. Nami de bağırıyor aa diye. Abi bu nasıl sahne ya? Bu nasıl sahne ya? Luffy nasıl kollarını koparmayı düşünürsün? Luffy'nin abi nasıl bu kadar böyle bir... Çok iyiydi. Sahne çok iyiydi abi. Diğer sayfaya geçiyorum. Üçüncü katın bahçesi. Aha! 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 Çok iyi.
Çok iyi be. Oh be, çok iyi bir sahne geldi şu anda. Nox korsanlarının eski kaptanı Pedro. 382 milyon beli. Koca Ana korsanlarının şövalyesi ve dövüşçüsü Baron Tamako 429 milyon beri ve birebir kapışıyorlar, aman Allah'ım. Sahne çok iyi. Sahne mükemmel. Çözülür. Pekoms gerçekten de koca ana korsanlarına mı katıldın? Pedro, Zeppo bu sefer göz ile parçayı kurtulamayacaksın diyor. Şimdi işiniz bitti hırsız diyor ve Baron Tamako Pedro'ya hamle uyguluyor. Hadi lan Pedro, hadi lan Pedro. Arkadaşı ruleti çevirdi ve hayatından 100 yılı geçti. Zeppo bu arada çok önemli bir şey var. Pedro'nun geçmişini gösteriyor ve Pekoms orada. Olaylar şimdi ortaya çıkıyor. Pekoms gerçekten de koca ana korsanlarına mı katıldın diyor Pedro. Pedro, Zeppo. Zeppo kim bu arada? Herhalde bir arkadaşı olabilir Pekoms'un. Arkadaşların ruleti çevirdi ve hayatından 100 yılı gitti. Zeppo yine de halen 30 yılı var. Şimdi sıra senin de hayatının kalan 70 yılını da ver diyor. Zeppo bana düşündüğün kadar çok yaklaşamazsın Bon. Çünkü Röar o benim abim gibidir ana. Beni elektrik gücünden koruyacak bir tayt giyiyorum. Çocuk gibi alan Pekoms tamam tamam 10 yılı ona kalsın fakat Tamako'nun tek gözünü aldığı için ona çok kızgınım. 60 yıldan vazgeç evlat diyor. Abi şu an Pedro'nun geçmişiyle ilgili bir şeyler gösterdiler. Pedro ölmesin abi ya. Şu baronun ağzına sıçsın lütfen, Pedro ölmesin lütfen. Bu nasıl olur? Burada ölemem diyor. Gözlerinden şey damlıyor abi ya. Abi sahne çok kötü ya. Pedro'nun gözüne bakın ne hale gelmiş. Bu nasıl olur? Burada dünya şafağı yakında ülkeme geri dönmem gerek. Mama mama tarzını sevdim. Bu yüzden sadece elini yanına alacağım. Git hayatını yaşa diyor. Leg Benetic diyor ve hamle koyuyor. Cevap ver Pedro Bon. Neden geri döndün? En yakın arkadaşını kaybettin ve ömrünün 50 yılını bıraktın bu cehenneme neden geri döndün diyor. Baron Tamako. Hasır şafak korsanları benim değerli ülkemin kurtarıcılardır. Bu yüzden onların bu dünyayı şafağa taşıyacak gerçek kişiler olduğuna inanıyorum. O insanlar bir gün bizim gibileri bile aşıp dünyayı değiştirecekler. Aklımda bu düşünceler varken hayatımın kalanını kaybetmek birazcık bile umurumda olmaz. Yine de beni yanlış anlama, kesinlikle bu noktada ölmek gibi bir planım yok. Hasır şapkalar bu odadaki amaçlara ulaşana dek ölmeyeceğim diyor. Abi Pedro ya. Pedro sahne çok iyi ya. Acaba bir sonraki tayfa katılacak olan Pedro mu? Pedro veya Carrot mı? Çünkü Minkler'in bu kadar mücadelesi fazla başarılı abi. Pedro'nun şu an sahnesi çok iyi ya. Ve üzüldüm, ciddi anlamda üzüldüm. Yeni sayfaya geçeceğim. Aha! Aha! Puding'in odasının önü. Yapma bunu bana. Hayır aptal Puding ama şu an meşgul. Sadece hediyemi verip çıkacağım. Hayır aptal, beni açmana izin vermem. İkile şimdi. Yanlış hatırlamıyorsam Puding'in odasının balkonu vardı. Aha. Gıcırdar diyor ve Sanji içeri giriyor. Bunu penceresinin önüne bıraksam da olur ama ne olacak, yarın evleniyoruz zaten, onun üstünü falan değiştirirken görsem de pek bir zarar olmaz. Hatta çırılçıplak görsem bile olmaz.
<laughs> Ulan Sanji, senin ırzına geçeyim ben. Bu noktada bile halen abasalık düşünüyorsun abi ya. Lan yakalanmışsın. Luffy'lere olan oluyor, hiç Luffy'leri düşünmüyorsun. Neyin peşindesin lan sen Sanji? Beni çıldırtma abi. Halen neyi düşünüyor? Sevinir Oscar. Fu fu fu, bu harika güldüğüne göre keyfi yerinde demektir. O benim küçük çikolatalı pudingim. Aha, kiminle konuşuyor bu? Reiji'nin burada ne işi var? Neler oluyor? Ha ha ha, çok eğlenceli. Ha, ne? Hayal görmeye kes aptal, ben onun gibi bir serseriye döneyim sen. Ne? Ananı sikeyim. Oha! Oha! Üç gözlü kız puding çıktı lan. Lan! Kardeşlerim? Ha? Nasıl yani? Lan siktirin lan nasıl oluyor? Oğlum üç gözlü kız nasıl puding çıkar? Lan pudinge benziyordu, o ayrı bir konu ama ben puding olacağını hiç taktırmadı lan. Ananı milyar yıl gelse bile asla ben ananın favorilerinden biriyim. Özellikle çok iyi rol yapmayı olmamı severim. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim, rol yapmış. Amına koyayım, hiç kimse de çakmadı ya. Oha lan. Oha oha. Abi inanmıyorum. Abi inanmıyorum. Son zamanlarda One Piece evreninde hiç bu kadar şoka girmemiştim. Oha amına koyayım. Ancak son zamanlarda beni fazla şımarttığı için canım çok sıkılmıştı. Sonra benden o salağı kandırmamı istedi. Bunun çok kolay olacağını biliyordum. Aynı şekilde asıl salakları da kandırdım. Sadece ailem benim gerçek halimi bilir. Oha lan. Sanji'nin suratındaki hale bak. Puding orospu çocuğu çıktı. Mahkum kütüphanesi. Yeter Luffy, kolların gerçekten de kopacak. Orospu Puding, onu asla affetmeyeceğim diyor Luffy. Aferin lan Luffy. Böyle söv amına koyayım Puding'e. Abi demek ki Puding'in o an kulağına fısıldadığı buymuş. Merak etmeyin, Sanji ile evlenmeyeceğim, dinleyin. Onun evlenmemin asıl sebebi o sümüklü salağı kendime köpek gibi aşık etmem ve düşündüğünüz esnasında onu öldürecek olmam. Siz veletler de buradan canlı çıkmayacaksınız. Orospu çocuğu Big Mom korsanları. Orospu çocuğu. Hiç böyle bir şey yapacaklar aklıma gelmemişti. Aslında bir öncekinde teori yapmıştım. Biliyorsunuz o teoriyi Gelme 66 Krallığından vs Big Mom korsanlarından bahsetmiştim. Teori bir nevi tuttu aslında. Teori bir nevi tuttu çünkü teoride Big Mom'un bir şey sakladığını ve Reiju Big Mom'un adamlarından birinin saldırdığını söylemiştim. Hatta üç gözlü kız hakkında ayrıyetten bir teori daha yapmıştım. O da şu anda tuttu aslında bir nevi. Puding olayı tutmadı ama kısmen en güçlü korsanlardan biri olduğu doğruymuş.
Bekle Puding, aklına ne geçiyor senin? Hoşçakalın sizi pis fareler diyormuş orada. O orospu başından beri bize yalan söylüyormuş. Sanji ona ne yaptı ki? Orospu diyor Luffy. Luffy haklı abi. Orospu çocuğusun Puding. Ha ha ha, hepiniz salaktınız, şeytani orduymuş. Aptalların yapması gerektiği şekilde hayallerinizde yaşayın. Ananın başından beridir tek niyeti sizin klon ordunuzu ele geçirmekte, tek ihtiyacı olan elimizdeki bilim gücüne sahip olmak. Ne muhteşem bir kişiliğin varmış. Laf mı soktun? Eğer güzel şeyler söylemeyeceksen ağzından çıkan hiçbir kelimeyi dinleme. Reiju da orada oturuyor ya. Ve Pudding'in, bu Pudding karakterinin animede 571 miydi? Öyle bir şeydi. Bir kısımda ortaya çıkmıştı ve yanında böyle garip bir madde vardı. O da şu an burada. Tüm Germa Krallığı avucumuzun içine girdi. Her şey plana uygun gidiyor. Tatlı yememiz Sanji sayesinde siz tüm sinekler ağımıza yakalandınız. Yarın yapacağımız düğünde hoş bir katliam ile tüm Vinsmoke ailesini ortadan kaldıracağız. Bu dünyada tek bir umut ışığı bile kalmadı. Amınıza koyayım sizin. Başlığa Umut Işık dediniz. Umut Işığı yazmışsınız. Bölümün sonunda Umut Işığı bile kalmadı diyor. Bu nasıl bölümdü? Sanji'nin tipine bak abi. Sanji ya. Şok. Şoke. Diyecek hiçbir şey yok. Şoke abi, şoke. Ciddi diyecek hiçbir şey yok ya. Diyecek hiçbir şey yok abi. Bu bölümün live reaction'ın sonuna geldik kardeşlerim. Harbiden felaket bölümdü. Hiç yorum yapamıyorum ben. İncelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın kardeşlerim.